İspatını da şey burada.
Of.
Allah belanızı versin.
Benim ne varsa çıksın ortaya. Sende ne varsa çıksın.
Ablacığım sen onlarla başa gelemezsin.
Allah.
Senle başa gelemeyiz. Senle Melisa. Sen var ya dört dörtlük karısın böyle.
Benim kızımı çıkart Melisa, kızımı, kızımı.
Değil mi?
Neredeyse çıkart, ölüsünü isterim.
Neşe Hanım.
Bak Tugay bak. Benim şeyimi zorlama tamam mı?
Ha.
Yırtık karı dedim.
Gül, Gül, Gül.
Lan zorlasak ne olacak?
Lütfen
Tamam abla tamam.
Kendisi söylüyor işte, bana söyleme ona söyle. O zaman çıkar oradan beni konuştur sadece.
Kızımı satmışım bana.
düzgün insan gibi konuşulsun. Rica ediyorum. Bak, kalitesiz ortamlara gelemiyorum.
Tamam Neşe konuşuyor, Tugay konuşmasın.
Seviyesiz ortamlara gelemiyorum. İnsan gibi lütfen düzgün, düzgün bir şekilde konuşun.
Tamam ben de diyorum ki Neşe konuşsun, Tugay konuşmasın.
Argo kelimeler ben anlamıyorum sizi. Argo margo ben anlamıyorum.
Allah'ım.
13 yaşındaki Dilek yok. Gül sen diyorsun ki
İftira lan yedi bizi.
bilmiyorum iftira mı gerçek mi Neşe Hanım, görmedim. Eğer ki sen bu kızı da zorla birilerine vermeye çalıştıysan para karşılığı, altın karşılığı, bak
Hayır, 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 yalan.
Biz senin hakkında
gerçekten 13 yaşında
Bak.
şikayetçi oluruz Neşe
Sana bir
lanet olsun derim.
Hanım.
şey diyeyim mi?
Bizzat dilekçe veririm senin hakkında.
Tamam abla, kabilim.
Evladını istismardan
Tamam.
Kabilim abla.
şikayetçi olurum.
Kabilim ablam.
Tamam ol ablam. Eğer kanıtları
Biz
Eğer benim bir suçum varsa
varsa ol.
kayıp bir kızı arıyoruz.
beni kabul ederim ablam. Kabul ederim.
Eğer ki senin bu baskılarından dolayı evden gittiyse, ona sığındıysa, o da şu an hiçbir şey söylemiyor, ağzını sıkı tutuyorsa bilmiyorum. Ama ben Gül, senin kesinlikle bir şeyler bildiğinden eminim diyeyim artık ya. Bir şeyler biliyorsun Gül. Bu kızın nerede olduğunu veya kimlerle irtibatta olduğunu biliyorsun. Lütfen söyle.
Sen evladını korumazsan kimse korumaz.
Çünkü sen de demişsin ki bu Dilek'i kendi erkek neydi, Polat mıydı?
Evet sen biliyorsun o zaman. O zaman sen biliyorsun ablacığım.
Polat mıydı?
Biliyorsun benim ne yaptıp ne ettiğimi.
Murat Sivlim'le sen onun arasını yapmışsın.
Bu kadar emin
Bak arasını.
Gül, Gül ben seninle ilgili de araştırma yaptım.
konuşuyorsun ya.
Ben biliyorum senin İzmir'de ne yaptığını.
Ha?
Ama söylemiyorum.
Hı.
Şimdi beni de konuşturmayın.
Yap ne olmuş yap.
Üf. Ay yani anladın mı? Ben birçok şeyi anlatmıyorum, söylemiyorum. Ben sadece bak konuyu dağıtmıyorum kardeşim. Konuyu dağıtmıyorum. Ben bu programa çıkan, telefonla bağlanan, 4.5G bağlantısı yapan herkesin ne olduğunu aslında biliyorum. Hani işlerini, mesleklerini, oturdukları yeri, sosyoekonomik düzeylerini, kültürel düzeylerini, her şeyi aslında biliyorum. Böyle gelip de makyaj yapıp çıkmıyorum kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dolayısıyla ben de diyorum ki senin bazı çevren de vardır ya. Hani acaba bu 13 yaşındaki kızı o bazı o çevrelerle mi tanıştırdın acaba? Daha ne kadar üstü kapalı konuşayım? Bildiklerini anlat diyorum güzel kardeşim. Bak güzel gencecik 21 yaşında bir kızsın. 13 yaşındaki bir kızın hayatını yakmayalım. Eğer ki bak Neşe Onu ispat edemedik. Neşe eğer Dilek'i birilerine para karşılığında vermeye kalktıysa, bak ben tekrar söylüyorum, lanet olsun, lanet olsun, çok büyük bir suç.
Doğru söylüyorsun abla, doğru
Doğru söylüyor
Zaten ceza alır.
söylüyorsun.
Ben zaten alırım onu, ben şikayet ederim, o kızı yurda yerleştiririm kardeşim.
Evet. Evet, evet, haklısın,
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi Gül?
Öyle haklı vallahi.
Hak yerini.
Bak ben onu da araştıracağım Neşe. Eğer öyle bir şey
Evet, araştır.
Ablacığım kurban olayım sana.
yaptıysan o çocuğu,
Bak bir şey diyeceğim.
Araştır.
o çocuğu, o
Sen bu kadar emin
Biz şikayet
çocuğu,
konuşuyorsun. Ben sinirlenmek
dilekçesi veririz.
Araştır, kurban olayım.
istemiyorum.
o çocuğu alacağız elinden o zaman, eğer böyle bir şey
Sakin konuşacağım.
Tamam, araştır.
yaptırsan yurda yerleştiririz.
Cezama da razıyım.
Eğer ki senin baskıların yüzünden gittiyse, kaçtıysa.
Ha.
Ama şimdi bir takım telefonlar geliyor veya senin sosyal medyada çekmiş olduğun videolarda 13 yaşındaki Dilek'in görüldüğü veya bazı telefonlarda evet bu kızın yanındaydı veya senin hani bir erkek kardeşin var ya Polat, 17 yaşındaki Polat. İşte Polat'la bu Dilek'i hani evlendirelim bilmem ne yapalım falan. Hani böyle de bir plan düşünce varmış ya. Dolayısıyla tüm oklar bu şekilde böyle oklar bu yönü gösteriyor. Dolayısıyla anlat, Dilek'i bulalım. Dilek'i eğer ki anneye gitmek istemiyorsa yurda yerleştirelim ama nerede olduğu belli olsun. Yakmayalım bir kızın başını.
Bir şey
Anlatabiliyor muyum? Girme araya Neşe Hanım. Güllü dinleyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.